Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne diyor belirsiz, kaçıncı bölümün olduğunu bilmediğimiz bir bölümde daha karşınızdayım. Uzun zamandır Valorant oynamıyoruz. Bir önceki bölümü çektik. Yani e, bir önceki bölümden sonra böyle aylar yıllar geçmiş olamaz. Hani atıyorum iki arda arda atmıştırım. Bu da her bir ayda oynamıyor, oynam, oynuyor oynuyor sonra yalan söylüyor demeyin yani. Kalbimizi kırmayın lan.
Zaten biz de bir önceki bölümü yaklaşık beş dakika önce çektik.
<laughs> Aynen öyle. Şu anda oynama süremiz on beş dakika falan.
<chuckles>
Bu arada ban yedim, beni vurdu.
Bak Safa Bey, şu an yukarıdaki bar gözüküyor.
Geçmiş olsun kardeşim efendim.
Orada bug oluyor bazen.
He, helal lan sana. Helal sana helal.
Eyvallah.
Yeni yıla girdik. Bu da yeni yılın ilk videosu ha. İlk değil, ikinci aslında. Yani Valorant olarak ikinci.
İkinci.
Helal olsun ya. Gerçekten girdik. Uçuyor muyuz peki? Uçuyoruz. Bakın. Allahu Ekber.
Ben uçtum şahsen.
Ben ne yapayım ya?
Sizi bilmem.
Biraz adam vurayım anasını satayım. Kendi kendime.
Sizi bilmem de ben uçtum.
Mesaj geldi hocam. Allah öldük. Devam ediyoruz hocam. Hiç sıkıntı yok. Sizlerden ricamız neydi? Videoyu beğenip bir de kanala abone olursunuz. Beni desteklerseniz gerçekten memnun etmiş olursunuz. Mutlu etmiş olursunuz. Bu insan mutlu etmenin bilirsiniz sevabını.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi burada aleykümselam demeyenler
<laughs> Ya bir git, değil mi?
<chuckles> Farz için selam diyor.
Allah sev Allah sevenler like atsın diye böyle yorumlarda var ya. <laughs> Allah sevenler bunu yorumlarda beğeniyor.
Arkadaşlar Allah desem kaç kişi? <chuckles>
<laughs> Hayır, onu beğenenler kimler acaba ya? Beğenmeyip cehenneme gidecek olan yani düşünen var mı ya böyle günah işlediğini falan sana? Oğlum biz bir şey soracağım.
Allah'ım bıçak.
Millet diyecek ki bunlar ne kadar kötü falan oynuyor diyecek yani arkadaşlar.
Annesi ve babasının annesi ve babasının cennete gidip dokuz bin yıl yaşamasını isteyenler like atsın.
Ban yedim vurdu beni ya. Arkadaşlar midde neden bakmıyorsunuz ya?
Wow. Safa Bey ne zaman geliyor rekabetçi videoları?
İnşallah. <laughs> Kısmet.
Kısmet.
Kader oğlum kader. Ya çekeriz de. Uz ya bilmiyorum. Aa, rek hiç çekmedik değil mi biz? Hani ranked çekmedik yani.
Aa.
Hiç rankım olmadı ki. Dur beyler dur hadi alışayım. Oğlum o kadar kötü oynamama rağmen yine on kill almışım ha.
A W P oynamayı hiç beceremem özellikle Valorant'ta.
Ben oynarım ya bu. Valorant'ta alıştım A W P'ye de.
Hani C S'de neyse de.
Yo, C S'de de ben oynarım.
Oy.
Ya atmayın kurban olayım.
Aha bu çok.
Ankara'nın pavyonuna döndü anasını satayım ya.
<chuckles>
Nereden biliyorsunuz diye sormayın. Arkadaş gitmişti. Değil mi böyle?
Oha, bir canı var. Hmm.
Vay anasını, adamım resmen ölüme gittim ya. Abi bu harita çok kötü la Rüzgar.
N- niye?
Oğlum çok büyük ya.
Büyük mü? Sen Heaven'ı gör. Burada A B ya, orada A B C.
Onda daha iyi oynuyorum bu arada.
<chuckles>
Hocam atmayın. Hocam.
Arkadaşlar video planlarımız var. Özellikle ha,
Allah Allah.
terbiyesiz adam. Fena iki.
Ne güzel oynadım lan. Evet, video fikirlerimiz var demiştim.
Yani özellikle Counter Strike Global Offensive oyununda. Oyunun daha güzel oynamak isteyenler için harika videolar gelecek diye umuyoruz.
İnşallah ya. İnşallah. Rüzgar çekecek çünkü proya.
Ya.
Çorum Spor'un grubu lan.
Günde yüz otuz saatim var.
yüz otuz saatim mi var?
Evet.
Vay be.
Ya üç bin saatim olan hesabımda vardı da Steam'in olmadığı dönemde.
<laughs>
<chuckles>
Ya bu şakalar nereden geliyor aklına ya?
Allah Allah. <chuckles> Kesinlikle özgün şakalarım. Değil mi?
Aynen öyle. Bu arada sizler de D C'ye girerek ben böyle iki dakikada bir.
<chuckles> İsim yaş soruyoruz. Harika samimi.
Ya samimiyetten abi.
<chuckles> İsminizi yaşınızı söylemeyecekseniz gelmeyin.
Ne lan, tehdit mi ediyorum? Burada yönetici benim.
Gelmesinler.
Kurucu benim, kurucu benim. Vay anasını ya. Aa, pompalı ha? Şimdi gördüler onlar. Gavur tohumları diyeceğim. Türkler oynuyor diyemiyorum. Ölür müsün? Ölürsün. Sen de ölürsün. Öl.
Sen oyunda ismini gizli yaptın mı?
Ama ya. Ne yapmışım?
Gizli yaptın mı? Gizli.
Neyi mi?
Göre görebiliyorlar mı ismini yani?
Neyi neyi? İsmim mi mi?
Hı hı, sadece arkadaşlar görebiliyor.
Gizli evet. Gizli.
Ha, tamam.
Gizli ya. Ya kitle biraz çok değişik. Kitle biraz kötü. Kitle biraz küçük. Geliyor, sövüyor ya, bilmiyorum. Abicim blok yapmazsanız sevinirim. Abi ne zaman geçeceğiz? He? Şöyle yeter ya. Hadi beyler çekişmeli gidiyor. Bu ele oynayamadım ya. Dur.
Ay bu şey değil mi ya?
Neyse unuttum şu an. Allah adama bak, tabancayla beni tarıyor.
Headshot gitmiyor ya. Headshot atamıyorum abi. Hmm.
Hmm.
Abi ping var. F <laughs> P S oyuncuların genel yalanları. Abi delay abi hers hers adamın hersi büyük.
Abi kol bozuk. Adamın erzı daha iyi. Safa abi kaç M S şey M S diyorum. Kaç şey alıyorsunuz?
Neyi?
F P S.
Bilmiyorum ki. beş yüz mü yetmiş miydi? altı yüz müydü? Neydi en son baktığımızda? Seninle bir baktık ya.
Ben doksan alıyorum.
Yeter.
Yok ya yüz beş alıyorum da bazen doksana düşüyor.
Şükret oğlum.
Şükürler olsun bulamayanlar da var. Afrika'daki çocuklar bulamıyor.
Abi beni bıçakladılar ya. Bıçakladı. Ha, yendik mi?
Yendik.
Oğlum ne kadar kötü oynadım ya. yirmi beş kill çok kötü. Neyse bey beyler güzel bir maçtı.
dokuz
Benim için kötü. Sevmiyorum. Harita çok büyük. Bir önceki bölümde biliyorsunuz kırk dört kill almıştım. Onu da sizden sağ üstten oynatma listesine izleyebilirsiniz. M V P olamadık. Canımız sağ olsun.
koymayacağım.
Oyunda birinci olup M V P olamadık. Canımız sağ olsun. Rüzgar da mükemmel oynamış. Evet, videoyu beğenerek kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılacaklar. Eğer abone olursanız katılımınıza öyle olursunuz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.